Merhabalar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Kerem. Bugün sizlerle Age of Civilizations iki, hatta yeni adıyla Age of History ikide yepyeni bir seriye daha başlıyoruz dostlar. Conquerors iki modunda başlayacağız. Bu seriye Alman İmparatorluğu serisine başlayacağız dostlar. Kaiser Wilhelm'le Alman İmparatorluğu'nu ikinci Dünya Savaşı'ndan sonra düştüğü o acı günlere tekrar döndürmemek için birinci Dünya Savaşı'ndan itibaren ülkeyi daha çok geliştirerek o durumlara düşürmemeye çalışacağız dostlar. Öncelikli hedefimiz şu olacak. Tabii ki de öncelikli hedefimiz Almanya'nın gerçekten de yaptığı gibi öncelikle ekonomiyi, teknolojiyi vesaire geliştirmeye çalışacağız. Yani öncelikle açıkçası savaş dışı olaylarla ülkeyi geliştirmeye çalışacağız. Sonrasında gerekli güce geldiğimizde önce Benelux, sonra Danimarka, sonra gücümüz yeterse Norveç ve İsveç olarak İskandinavya'ya çıkarmalarımızı gerçekleştireceğiz ve sonrasında da Rus İmparatorluğu, Fransa ve Birleşik Krallık ülkelerine savaşımızı ilan ederek hem bölgedeki hem de dünyadaki gücümüzü artık tescillemiş olacağız dostlar. Ve tabii ki de birazcık daha tarihe uygun gidebilmek için de Osmanlı İmparatorluğu'nda yanımıza müttefik olarak çekmeye çalışacağız. Şimdi dilerseniz yavaştan seriye başlayalım. Serinin devamını istiyorsanız like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı, abone olmayı unutmayın diyelim dostlar. Zorluk tabii ki de efsanevi olacak, savaş sisi klasik olacak. Eğer saldırganlık yine yüzde yüz yirmi beşte kalsın. Onun haricinde zaten bir ayarla oynamamız gerekmiyor. Direktmen oyna diyelim ve dilerseniz dostlar serimize merhaba diyelim. Bu arada bu arka plan dostlar Conquerors iki V bir nokta iki ile sizlere de gelecek. Sizler de kullanabileceksiniz. Conquerors iki V bir nokta iki için Çinli modderlar tarafından tasarlanan yeni bir arka plan Conquerors iki V bir nokta ikide bu arka plan bulunacak dostlar. Şu anda versiyon bir nokta iki içinde çalışmalar son hızda sürüyor. Çok yakın bir zamanda onu da yine kullanımınıza sunacağız dostlar. Senaryolar tamamlanmak üzere, arka plan tamamlandı. Bug'ları da biraz daha düzelttikten sonra Conquerors iki versiyon bir nokta iki kullanımınıza sunulacak dostlar. Oyunun başında Avusturya Macaristan İmparatorluğu'yla müttefiklik halinde bulunuyoruz. Vergilerimizi, mallarımızı, yatırımlarımızı hemencik bir ayarlayalım dilerseniz dostlar. Ve teknoloji puanlarımızı da verelim, artık yavaştan seriye geçelim abi. Şöyle bir YouTube'a baktığımda Age of Civilizations iki, Age of History videolarına baktığımda Alman İmparatorluğu'yla çekilmiş şöyle ciddi bir seri göremedim abi. Yani Prusya'dan Alman İmparatorluğu'nu kurmaya falan çalışan var. Nazi Almanya'sı çeken var ama Birinci Dünya Savaşı'nda Alman İmparatorluğu'yla video çeken ben pek bir görmedim abi. O yüzden bu eksikliği gidermek adına bir Alman İmparatorluğu serisine başlamaya karar verdim. Tabii ki de sizin beğenilerinize göre seriyi artık, e, dediğim gibi sizin beğenilerinize göre seriyi uzun bir süre devam etmeye çalışacak. Hemen şimdi Osmanlı İmparatorluğu ile ilişkilerimizi geliştirmeye başlayalım dostlar. Az önce de söylediğim gibi biraz daha tarihe uygun gitmek için Osmanlı İmparatorluğu'nu yanımıza müttefik olarak çekmeye çalışacağız. Tur geçişleri gerçekten de çok hızlı, o yüzden diğer serilerde olduğu gibi tur geçişleri bize pek sıkıntı çıkarmayacak dostlar. Görüyorsunuz abi bayağı hızlı gerçekten de. Evet, ülkede hemencik enflasyon çıktı tabii ki de. Hemencik öncelikle Bize en çok gelir sağlayacak olan araştırmaya yatırımı başlatıyorum dostlar. Turlarda zaten çok hızlı geçtiği için az önce de söylediğim gibi herhangi böyle bir çok sıkılma durumu, sizi çok sıkma gibi bir durum olmayacaktır büyük bir ihtimalle dostlar. Evet, hızlı bir şekilde teknoloji puanlarımız geliyor abi. Bu arada Belçika ile Fransa savaşa girdi. Rusya da bir yerlere asker gönderiyor ama nereye gönderiyor bilmiyorum. Evet, Belçika'ya doğru gönderiyor. Şu anda Rusya ile Fransa müttefiklik halinde, Birleşik Krallık ise bu müttefikliğin dışında, fakat dünyanın her tarafında vasalları bulunuyor. Ayrıca Afrika topraklarında da e, kolonizeleri tabii ki de bulunuyor, sömürgeleri bulunuyor. E, Britanya Hindistan'ı ile şu anda savaş halinde. Evet, Britanya Hindistan'ın kendi vasalları var abi. Aynen, Kangra, Marvar, Cansber vesaire. Buradaki devletler Britanya Hindistan'ın kendi vasalları ve Birleşik Krallık da şu anda Britanya Hindistan'ı ile savaşta. Yanlış anlamadıysam eğer Britanya Hindistan'ı bağımsızlık bildirgesini verdi abi ve Birleşik Krallık'la beraber savaşa girdiler. Ve şu anda da sömürgeler arasında dönen, Belçika ve Birleşik Krallık'ın sömürgeleri arasında dönen büyük bir savaşta yine o bölgede boy gösteriyor abi. Avrupa'ya bakmamız gerekirse zaten artık Fransa, özür dilerim Belçika Avrupa'daki yenilgisini tamamen kabullenmiş durumda gibi görünüyor ve Fransa ile İtalya savaşa girdi abi. Gerçekten de çalkantılı bir başlangıç oldu Avrupa devletleri için. Tabii ki de bu tür başla, e, çalkantılı başlangıçlar bizim için daha iyi oluyor. Bu devletler savaş ilan ederek birbirlerine, birbirlerinin güçlerini tüketiyorlar. Biz ise araştırma yaparak, ekonomiye para vererek kendimizi geliştirmeye devam ediyoruz dostlar. otuz dokuz adet teknoloji puanı geldi. Öncelikle araştırmayı ben fulllemek istiyorum teknoloji puanlarımla. Evet, on dört adet de kaldı. Şöyle şunlar arasında birazcık bölüştür abi. Geri kalanını da üçer üçer nüfus artışı ve ekonomi büyümesine vereceğim. Çünkü nüfus ve ekonomiye gerçekten büyük yatırımlar gerçekleştireceğiz. İtalya Krallığı dostlar kolay bir şekilde yenildi. Bu arada Hollanda bize savaş ilan etti. Yani şu anda savaşmak istemiyorum ama savaşı onlar bize ilan ettiği için abi bu fırsattan yararlanalım. Hemencik askerlerimizi basalım ve yavaştan Hollanda üzerine serimizin ilk seferini gerçekleştirelim dostlar. Zaten hedefimiz de ilk olarak Benelux'u ele geçirmekti. E, Belçika fethedildiğine göre geriye sadece Hollanda kaldı. Hollanda'yı da başka bir ülkeye yedirmemek için aslında Hollanda'nın bize savaş ilan etmesi bizim için iyi bir haber oldu diyebilirim abi. Şimdi buradan yavaştan saldırılarımıza başlayalım dilerseniz dostlar. Şöyle birazcık yakınlaştıralım abi. Çok rahat oynayamıyorum çok uzakta olunca. Güzel, güzel. İlk turdaki saldırılar başarılı oldu. Artık buradan Amsterdam'a kadar yolumuz var dostlar. Çok rahat bir şekilde bu savaşı bitireceğiz gibi görünüyor. Güzel abi, iyi ilerliyoruz. Şunu şöyle şuradan Amsterdam'a kadar rushla abi sen. Siz de buradan ilerleyin abi Rotterdam topraklarına doğru. Ee, şu şekilde. Sen de Amsterdam'a git bakayım. Güzel dostlar, Hollanda'yı çok bir sıkıntı çekmeden direktmen elimize geçirmiş bulunduk. Tabii ki Hollanda başka yerlerde de toprakları var ama şu anda bana bu topraklar son derece yeterli olacak. Tamamını ele geçir diyorum ve de barış antlaşmasını imzalıyoruz dostlar. Hazır askerlerimizi basmışken dilerseniz şurada küçük bir devlet olan Lüksemburg'u da elimize geçirelim hemen. Hızlı bir başlangıç yapalım seriye. Hem bir yandan teknolojiye sağlam bir yatırım yaptık hem de iki adet devleti elimize geçirerek topraklarımızı genişletmiş olduk dostlar. Şimdi tabii de Lüksemburg'u daha ele geçirmedik ama kesin gözüyle baktığım için sıkıntı yok abi. Bu arada Rusya ile şimdilik ilişkileri birazcık iyi tutmakta fayda var ki zaten iyiymiş. Saldırmazlık paktı da imzalayalım. Bize saldırmalarını kesinlikle engellemiş olalım. Evet, Lüksemburg toprağını da ele geçirdik. Hemencik barış antlaşmasını yapalım. Güzel. Bölgede başka da böyle çok almam gereken bir devlet kalmadı sanırım. Danimarka'da aslında hazır gelmişken savaşımızı ilan edebiliriz. yirmi üç adet, yirmi üç bin adet asker bence yeterli olacaktır. Gelmişken hemencik onları da alalım abi. Sonrasında birazcık daha yatırımlara artık para ayırmaya çalışacağım. Evet, otuz üç bin asker Danimarka için son derece yeterli olacaktır. Bir yandan da asimilasyon işlemlerimizi başlatarak olası isyanları engellemiş olalım henüz şimdiden. Güzel. Seriye gerçekten de fırtına gibi bir başlangıç yaptık abi. Evet, oradaki saldırıyı düşünemedim. Oraya saldıracağını hiç düşünemedik abi. Şöyle bas askerleri. Tamamdır. Şimdiden engellemiş oluruz abi oradaki saldırıları. on bin buraya yolluyorsun abi. dokuz bin buraya yolluyorsun. Geri kalan dokuz bin dokuz yüzü de Odense toprağına yolluyorsun. Evet, oradaki savunmamız son derece başarılı oldu. Şimdi bizden aldığı Kiel toprağını tekrar geri alalım Danimarka'dan. Çok güzel. Şimdi Kopenhag'da artık on bin, yaklaşık toplamda on bin askerle saldırımızı gerçekleştiriyoruz. Ne diyor abi? İspanya'ya karşı savaşa hazırlan diyor. İspanya'ya karşı savaşa hazırlan diyor bize Avusturya Macaristan İmparatorluğu. Bu arada isimler kaymış abi. Neyse, çok büyük bir sıkıntı değil. Evet, İspanya'ya karşı savaşa hazırlanmamızı istiyor. Ne yapalım abi? İspanya çok güçlü mü? dokuzuncu sırada bulunuyor. Şimdilik kabul etmeyeceğim abi. Şimdilik İspanya ile savaşa girmeme benim pek ihtiyacım yok. Güzel. Danimarka topraklarında hemen hemen tamamını elimize geçirdik. yüzde yetmiş beş. Fakat diğer topraklarını tabii ki de elime geçirmeyeceğim. Bu topraklar bana yeterli olacak ama dur. Şurada bir Ronne toprağı varmış abi. Onu da hemencik bir ele geçirelim. Onu da ele geçirelim. Orada bir kalıntı bırakmayalım abi. Güzel, onu da aldık. Tamam. Artık barış antlaşmamızı yapabiliriz bence. Güzel, şu şekilde barış antlaşması teklifini yolluyorum ve tabii ki de kabul ediliyor dostlar serinin hemen başından. Üstelik de serinin başında hedefimiz birazcık daha yatırım ve teknolojiye para ayırmakken biz gidip üç tane devleti üst üste fethetmeyi başardık abi. Gerçekten beklediğimizden hızlı bir başlangıç oldu. Evet, bizi Küba'ya karşı savaşa davet ediyor. Kabul edelim. Evet, bu arada ülkede sağlam bir enflasyon çıktı. Hemencik asimilasyon işlemlerimizi tekrar bir başlatalım bakalım. Güzel, bütün asimilasyon işlemleri gayet temiz bir şekilde ilerliyor şu anda ve ülkede de enflasyon çıktı. Birazcık daha araştırmaya para vereceğim ben. Evet, şu anda Küba ile savaştayız. Çok büyük bir sıkıntı değil. Ülkede otuz bin asker var. Fazla bile on beş bin yeterli. Rusya ile e, bulunan saldırmazlık paktımız halen devam ediyor. Rusya ile olan ilişkileri geliştirmemiz de sona ermiş şu anda. Tekrar başladı abi. Artı altmış beşe kadar çıkmış ilişkimiz. Ve şu anda Rusya birinci sırada bulunuyor. Güzel. İyi gidiyoruz abi. İyi gidiyoruz. Ya şu isimler sıkıntısı, oyunu bir kaydedip ana menüye girip tekrar başlayalım. Düzelir mi acaba? Oyunu yükle diyelim. Alman İmparatorluğu. Evet abi, düzelmedi. Neyse, boşver. Artık ikinci bölümde düzelmiş olur abi, sıkıntı yok. Güzel ilerliyoruz dostlar. Şu anda teknolojiye verdiğimiz paralar bizim gelirimizi önemli ölçüde gerçekten de arttırdı. Gelirimizi önemli ölçüde katkı sağladı diyebiliriz ki zaten teknoloji puanlarını da araştırmayı da fulllediğimiz için artık birazcık daha fazla geliyor tabii ki de. Güzel. Yine yaptık abi bütün e, teknoloji yatırımlarımızı. on dört adet Puan geldi. Bu puanları ne yapalım abi? Şöyle yedi tane şuna vereceğim. yedi tane de buna vereceğim. Çünkü sırada büyük bir ekonomi yatırımı var dostlar. Büyük bir ekonomi yatırımına bakın şu anda mesela ekonomimiz dört yüz seksen yedi bin. Bayağı büyük bir ekonomi yatırımı yapacağız. Bakalım o ekonomi yatırımından sonra ekonomimiz kaça çıkacak? Evet, enflasyon çıkana kadar bekleyeceğim derken enflasyon çıktı. Evet, şu anda kaç abi? dört yüz. Hatta şu ekonomi ekranını açıp daha da sağlıklı bir şekilde izleyebiliriz. Evet abi, dört yüz doksan bin, beş yüz bin oldu. Güzel abi, bayağı hızlı artıyor ekonomimiz. Şuradan da ekonomi puanına da bakalım. Aynı anda ülkemizin her taraftan gelişmesini takip edelim dostlar. beş yüz yirmi iki bin oldu, beş yüz otuz bin oldu. Şu anda burada kaçıncı sırada bulunuyoruz ekonomik puan açısından? Üçüncü sırada bulunuyoruz ve Fransa'nın yaklaşık otuz puanlık gerisinde bulunuyoruz şu anda. Bakalım ekonomiye yaptığımız yatırımlar bizi ekonomik açıdan Fransa'nın önüne geçirecek mi? Ee, evet, geçirdi bile dostlar. Beklediğimden daha hızlı oldu ama şu anda Fransa'nın önüne geçmiş bulunduk. Hatta Rus İmparatorluğu'nda geçerek ekonomide dünya devi haline geldik dostlar. Şu anda Alman İmparatorluğu olarak tabii ki de topraklarımız değerli topraklar. Tek gereken bir kıvılcım ve o kıvılcımda yatırımları gerçekleştirerek yapmış olduk dostlar artık. Ekonomik açıdan dünya devi bir ülkeyiz. Tabii ki de ekonomiyi iyice geliştirdikten sonra sıradaki hedef gayet açık. Nüfus puanında da dünyanın birincisi olup artık toplam sıralamada Rus İmparatorluğu'nda geçerek dünyanın en güçlü ülkesi haline gelmek olacak dostlar. Şimdi birazcık daha yatırım yapacağım. Birazcık daha geliştirelim. Evet, bu arada bize savaş ilan eden ülkeler var abi. Hepsi de bizim önceden savaşları, e, bizim önceden onların topraklarını aldığımız ülkeler. Aynen öyle bakın. Hollanda'dan aldık, Danimarka'dan aldık. Küba zaten hala bizimle savaşta ama barış teklifini yollayalım. Bu kim abi? Çin Hanedanı yüksek bir ihtimalle barış teklifini kabul etmeyecektir. Ve burada Etiyopya İmparatorluğu. Buna da bir barış teklifi yollayalım bakalım. Evet, kimler kabul edecek, kimler reddedecek? Hepsi kabul etti lan. Çin de kabul etti. Ha, Çin güçsüzleşmiş. Çin herhalde savaş kaybetti abi. Bir bakalım Çin'e. Aynen aynen, savaş kaybetmiş ve... Oha ya! Oğlum bu Ruslar ne yapıyor? Bu Ruslar niye her seride böyle ya? Az yavaş oynayın abi, bu ne? Şuraya bak, adamlar bütün Asya'yı ele geçirmişler ya. Hayır, şimdi bir de Avrupa'ya bir göz dikerlerse büyük bir ihtimalle Avrupa'da alacakları ilk devlet çok açık abi, biz oluruz yani büyük bir ihtimalle. O yüzden şu anda Ruslara aşırı şekilde dikkat etmemiz gerekiyor. Ruslarla ilişkimiz şu anda yetmiş yedi. yetmiş yedilik bir ilişkide bence savaş ilan etmezler ama yine de biz tedbiri elden bırakmayalım abi. Çünkü bir savaş ilan ederlerse gerçekten çok zor bir duruma düşeceğiz. Evet, şimdi şu ekonomi ekranını bir tekrar aç abi. Sıralamayı da aç. Sıralamayı da aç. Rusların önüne geçmiştik ama hem Fransızlar hem Ruslar şu anda... He yok pardon, hala öndeyiz pardon. Nüfus puanına bakıyormuşuz abi az önce. Evet abi, altı yüz elli bin, yedi yüz bine doğru gidiyor ekonomimiz. Bu ekonomi yatırımından sonra, yani buradaki para da bittikten sonra yavaştan nüfus yatırımlarına, mallar yatırımlarına başlayacağız ve ülkemizin nüfusunu da şahlandırarak dostlar artık Rusya'nın da önüne geçmeye çalışacağız. Maalesef nüfus puanı olarak şu anda aşırı gerideyiz. Görüyorsunuz Rus İmparatorluğu dört yüz otuz bir nüfus puanına sahip. Tabii ki de Aldığı toprakları düşünürsek bu değer aslında az bir değer. Çünkü sen gittin Hindistan'ı aldın, sen gittin Çin'i aldın. Bir de kendi topraklarındaki nüfusların zaten gayet fazla. Ve buna rağmen halen dört yüz altmış üç gibi bir nüfus puanı sahip. Yani bence düşük bir değer bu kadar toprağa göre. Evet, medeniyetimiz refah açısından altın çağına geldi dostlar. Ekonomi büyümesi olarak artı yüzde dokuz, vergi geliri olarak artı yüzde dokuz ve nüfus artışı olarak da artı yüzde on sekizlik bir gelirimiz bulunuyor. Evet, paramız eksiye düştü artık. Sıradaki yatırım sizlerin de tahmin edeceği üzere tabii ki de nüfus yatırımı, gelirimiz seksen iki bine kadar çıktı. Bu bölümün başında da zaten söyledim abi, bu bölüm böyle yatırımlarla geçecek ama önceden dostlar eski bilgisayardayken tabii ki yatırım yapmaya bile bir çekiniyordum. Çünkü neden çekiniyordum abi? Turlar çok yavaş geçiyordu. Sizler de hatırlayacaksınız eski bilgisayarda. O yüzden bir yatırım yapacağım abi. Yani tur geçişlerinin yavaşlığından korkuyorum. Hani o yüzden yatırım yapmaya bile korkuyordum da bu ne oğlum? Niye azalıyor bu nüfus? sekiz yüz yirmi sekiz bin nüfus ve şu anda gitgide azalıyor. Ben mallara yatırım yapıyorum. Çok ilginç abi. Çok ilginç. sekiz yüz yirmi yedi bin. Evet abi, hakikaten azalıyor. Neden azalıyor acaba? Neden azalıyor? Daha fazla bütçe ayırmak nüfusun büyümesini arttıracaktır. Devamlı büyüme için minimum yüzde on beş tutulmalı. Yoksa nüfusun küçülür. E neden azalıyor o zaman? Vergi almayalım. Tamam. Vergi de almayalım abi. Kaç şu anda? Ha lan bu ekonomi abi, kafa gitti ya. Ekonomiye bakıyoruz. Heh, şu anda artıyor. Tamam, vergi de almayalım zaten abi. Şu anda vergiye vergi almayacak kadar zengin bir ülkeyiz abi şu anda. Vergi almamıza gerek yok. Paramız tekrar biriksin. Yeniden bir mallar yatırımı yapacağız. Nüfus puanı olarak şu anda üç yüz beş puana kadar çıktık. Fransa'yı geçeceğiz. Sıradaki hedef de tabii ki de Rusya olacak zaten dostlar. Ruslarla ilişkilerimiz şu anda gayet iyi. Bu arada Avusturya Macaristan İmparatorluğu bizleri Birleşik Krallık Savaşı'na davet ediyor. Yani Birleşik Krallık şu anda nasıl bir durumda? Bakalım bir dünyadaki durumuna Birleşik Krallık'ın. Halen çok iyi durumdalar abi. Ama yani bir savaş ilan edersek Birleşik Krallığa şu anda kimlerle ilişkileri iyi? Fransa ile iyi. Kanada, Yeni Zelanda, Avustralya, British Malaya ve Güney Afrika Birliği ile ilişkileri son derece iyi ve Rus İmparatorluğu ile ilişkileri kötü. Yani Fransa bana çok büyük bir sıkıntı çıkaramaz diye düşünüyorum ben. Üçüncü sıralılar gerçi sıkıntı çıkarabilirler ama yani bilemiyorum abi. Şu anda ben bir savaşa hazır mıyım acaba? Şu anda böyle bir savaşa hazır mıyız acaba? Hmm, yok abi, ben birazcık daha hazır olunca gireceğim o savaşa. Birazcık daha hazır olunca o savaşa kendim gireceğim abi. Avusturya Macaristan İmparatorluğu zaten artık kendini iyice yok etti. Önüne geleni savaş ilan etmiş. İyi ki de savaş ilanlarını biz kabul etmemişiz abi. Şu anda adam bütün cihanla savaşta. Birazdan da yıkılacak zaten. Evet, bu da aslında bizim için kötü bir haber çünkü artık yanımızda Avusturya Macaristan İmparatorluğu gibi bir müttefikimiz olmayacak. Bu arada bir comeback atmaya çalışıyor ama yani mümkün değil abi ya. Çünkü sen gitmişsin, Fransa'yla savaşa girmişsin, Kanada'yla savaşa girmişsin.
Fransa, Mısır, Birleşik Krallık, Rus İmparatorluğu, Güney Afrika, Kanada, British Malaya, Avustralya, Yeni Zelanda hepsiyle savaşa girmişsin. Senin artık oradan kurtulman <laughs> herhalde bir mucize olur yani ama öyle mucize olacağını ben pek sanmıyorum. Bu arada abi <laughs> ekonominin içinden geçmişiz. Mallara hemencik bir yatırım yapalım. Ülkede sağlam bir enflasyon çıkmış. Şöyle bir nüfus haritasını açalım. Sıralamayı da yine açalım. Bu arada dostlar toplam skorda şu anda Rus İmparatorluğu'nu yaklaşık iki yüzlük bir farkla geride bırakarak dünyanın en güçlü devleti haline gelmiş bulunuyoruz. Nüfus puanında da Ruslara karşı üstünlüğümüzü gösterdikten sonra artık karşımızda durabilecek bir ülke olduğunu ben sanmıyorum dostlar. Sadece bu kadar toprakta Rusların sahip olduğu onca topraktan daha fazla ekonomiyi barındırabiliyoruz. Avusturya Macaristan İmparatorluğu bizi Sırbistan'a karşı savaşa davet ediyor ve reddediyorum tabii ki de. Artık Avusturya Macaristan bitti abi. Bitik bir devlet, o yüzden pek ciddiye almıyorum e, beni davet ettiği savaşları. Şu anda Avusturya Macaristan'ı saldım abi. Benim için pek önemli bir devlet değil yani şu anda. Güzel. Artık sıradaki hedefimiz İskandinavya toprakları olacak dostlar. Bu nüfus yatırımından sonra yavaştan o hedefimiz olan, sıradaki hedefimiz olan İskandinavya topraklarına kesinlikle ulaşacağız. Merhaba diyeceğiz. Evet, şu anda nüfus puanı olarak üç yüz elli dört puan, üç yüz elli dokuz, üç yüz altmış dört. Evet abi, bayağı hızlı artıyor nüfus puanı da. Birazdan Rusya'yı geçeriz abi. Rusya gördüğünüz üzere çok yavaş gelişiyor. dört yüz seksen. Hala dört yüz seksen, dört yüz seksen beş oldu, dört yüz seksen yedi oldu. Ama biz görüyorsunuz abi üç yüz doksan. Her tur en az bir geliyor. Her tur en az bir nüfus puanı geliyor. O yüzden sıkıntı yok abi. Güzel. Hala da devam ediyor yatırımımız. Çok güzel. Teknolojik olarak ne durumdayız abi? Teknolojik olarak da dünya deviyiz. sıfır nokta doksan sekiz, sıfır nokta seksen iki. Hem de açık ara farklı Amerika Birleşik Devletleri'nin önünde dünya, dünya devi olarak bulunuyoruz abi. Güzel. Şu ana kadar her şey gerçekten de çok iyi gidiyor. Evet, yaklaş, e, bayağı yaklaştık. Nüfus puanı açısından da Ruslara bayağı bir yaklaştık. Rusları geçtikten sonra yavaştan savaşa başlayacağız dostlar. Ya da şimdi başlayalım. Rusları geçmenin acelesi yok abi. Rusları geçmenin acelesi yok. Bu savaşa başlamadan önce Ruslarla bir saldırmazlık paktı imzalarsak bizim için daha iyi olacak. Şu anda video kaç dakika olmuş bir bakayım abi. Diyor şöyle bir artık bu serinin videoları şöyle bir on beş dakika civarında falan olacak. Şu anda kaç dakika? on yedi dakika olmuş abi. Tamam o zaman şu İskandinavya'da bir tane savaşı yapıp direkt ben dostlar dilerseniz videoyu tamamlayalım. Evet. Güzel. Atla abi turları enflasyon çıkana kadar. Tamam, çok da fazla bir ordu basmamıza gerek kalmayacak zaten bence dostlar. Burada şu anda Norveç, İsveç tamamdır. Buradaki devletler hala hakimiyetlerini koruyorlar. Tabii ki de bizim için iyi bir haber bu. Eyalet istikrarları ne alemde? yüzde doksan dokuz. Şunları da bir halledebilirsek abi. Hiç böyle ne bileyim dokuz turluk bir e, asimilasyon yapmak için falan uğraşmayacağım. Zaten paramız gereğinden de bol. Ülkede enflasyon var. Ver, el, ver hepsini elli tur abi. Çok sıkıntı değil yani. Zengin bir ülkeyiz. Kasamızda para bol. Ülkeden, ülkenin insanlarından vergi almayan bir devletiz. Vergi almaya ihtiyaç duymayan bir devletiz. O yüzden Şu anda hani parasal açıdan hiçbir sıkıntı yok. Hatta fazlalık var diyebilirim. Güzel. Evet, hepsini de başlattık abi. Şimdi yavaştan dilerseniz askerlerimizle basmaya başlayalım abi. Öncelikle şu Berlin civarlarından, tabii ki de başkentimizin civarlarından, ülkemizin yüksek nüfuslu bölgeleri buralar. Buralardan bir ordularımızı basalım. Bir topraktan on bir bin asker çıktı abi şu toprakta. Bir kere daha bas oradan. Buraları birazcık sömüreceğiz fakat sonrasında biliyorsunuz zaten yine geniş çaplı bir nüfus yatırımı yapacağımız için herhangi bir sıkıntı yok dostlar. Güzel. Bas bakalım askerleri. Yani şu kadar asker bile bence yeter, yeterli olacaktır o iki İskandinav devleti için ama ne olur ne olmaz abi. Tedbiri elden bırakmamakta fayda var. Bu askerleri ben Danimarka toprakları üzerinden İskandinavya'ya uğurlayacağım dostlar. Dolayısıyla Danimarka topraklarında bir asker basımımız olacak. Şöyle Kopenhag'a yolla bakalım. Güzel. Şu oyunun seslerini de birazcık azaltalım dilerseniz abi. Ee, efekt seviyesini şöyle bir yirmi bire çek bakalım. Tamam. Bu kadarı yeterli. Kopenhag'da da bir ordu basımı gerçekleştirdik. Bir kere daha gerçekleştirelim. Tamam. Bu kadarı yeterli. Bunlar birbiriyle falan mı savaşta? Yok. Sen kimle savaştasın? <laughs> O, Osmanlı İmparatorluğu'yla savaşta. Yalnız Osmanlı büyüyor ha. Bak bunu yanımıza bir müttefik olarak çekmek bizim için gerçekten avantajlı bir durum olabilir yani. Osmanlı büyüyor. Ben hemen yıkılacağını falan düşünüyordum ama adamlar Balkanlarda da üstünlüklerini sergilemişler. Neyse dostlar, artık askerlerimizi topladık. Yavaştan dilerseniz ilk savaşımızı Norveç'e ilan edelim. İskandinav devletlerinden ilk savaşımızı Norveç'e ilan edelim. Şu anda ikisi de hemen hemen aynı güçte. Yani hangisine savaş ilan edeceğim pek de önemli değil açıkçası. Evet, yavaştan dilerseniz dostlar çıkarmalarımızı başlatalım. yirmi bin buraya yap. yirmi bin buraya yap. Başkenti birazcık daha büyük bir orduyla çıkarmamı gerçekleştireceğim. yirmi bin buraya yap. Oslo'ya da yüz on bin askerimi yolladım ve tabii ki de hepsi başarılı oldu dostlar. Bu kadar büyük ordulara karşı direnmelerinin pek şansı yok zaten. Güzel. Yani, yani buradan aslında şöyle bir şuraya hareket et yapıp şuraya kadar göndersem bence hiçbir sıkıntı çıkmaz abi. Sen de şuraya git. Çünkü orada bir tane daha toprak var. Tamam. Şu şekilde ilerleyin abi. Hiç ellemeyeceğim. Bakalım ne olacak. Evet, tahmin ettiğim gibi abi sıkıntısız bir şekilde ele geçirdik. Sadece şuradaki iki toprağı almadı. Onları da hemen bir alalım. kırk dokuz bin buraya yolla. kırk dokuz bin de buradaki adaya yolluyorsun ve Norveç'i çok kısa bir sürede abi, çok kısa bir savaşta yüzde yüzlük bir skorla elimize geçirmiş bulunuyoruz. Alman İmparatorluğu olarak artık karşımızda duramıyor abi kimse. Birkaç tur bile dayanamıyorlar. Ülkeyi artık nasıl geliştirdiysek abi bir topraktan on bir bin asker çıkarıyorduk. Evet, sıradaki ülke tabii ki de İsveç ülkesi. Şimdi İsveç'e de savaşımızı ilan edeceğiz. Dilerseniz yavaştan askerlerimizi İsveç sınırlarına dizelim. Şöyle bir yirmi bin, yirmi bin, yirmi bin başlangıcı yapacağım bakalım. yirmi bin buraya yolla.
yirmi bin buraya yolla. yirmi bin buraya yolla. Tamam, gerisi de orada kalsın. Güzel abi, yolladık askerlerimizi. Sıradaki hedefimiz olan İsveç ve İsveç Savaşı'ndan sonra da bölümü yavaştan bitireceğiz dostlar. Hemen şöyle saldırılarımızı yavaştan başlatalım. Çok güzel, ilk tur saldırıları başarılı oldu. Bundan sonra da çok büyük bir kayıp vermeyeceğimizi düşünüyorum ki zaten bastığımız ordu sayısı hani bu iki devlet için gereğinden çok daha fazla olduğu için herhangi bir sıkıntı çıkacağını ben şu anda pek düşünmüyorum. Yani Stockholm civarlarında belki çok küçük yüzde birlik bir ihtimalle birazcık sıkıntı çıkarabilirler ama yani öyle bir sıkıntı çıkacağını da sanmıyorum. Evet, çıkmadı da zaten. Güzel. Evet abi, yanlışlıkla tur atladım. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hemen şöyle T yap. Şuraya gönder askeri. Şu şekilde. Şunu ikiye böl. Bunu da ikiye böl. Atlayalım bakalım turumuzu. Gayet güzel dostlar. Yine başarılı oldu. Şuradan da artık son saldırılarımızı gerçekleştir. Hatta Stockholm üzerinden de şuradaki adaya bir çıkarmamızı gerçekleştirelim bakalım. E, o da başarılı oldu. Şimdi buradan da hemen şuraya ikiye bölecek şekilde on bin, on bin buradaki adaya da yollayalım askerlerimizi. İkisi de başarılı oldu ve yine yüzde yüzlük bir savaş zaferi skoruyla İsveç ülkesinde mağlup etmeyi başardık ve bütün topraklarını elimize geçirerek dostlar Alman İmparatorluğu olarak artık gerçekten de gücümüzün sınırlarını aştık. Dünya üzerinde şu anda en güçlü birinci devletiz. Ekonomik puan olarak gerçekten de gerimizdeki devleti, yani rakibimiz Rus İmparatorluğu'nu çok ciddi bir puan farkıyla geride bırakarak ekonomik olarak dünyanın deviyiz. Nüfusta da bir dahaki bölümde yapacağımız yatırımlarla, mallara vereceğimiz paralarla Rusların da önüne geçerek artık dünya üzerinde kesinlikle hakimiyetimizi tescillemiş olacağız dostlar. Bir dahaki bölümde kimle savaşırız bilmiyorum. Birleşik Krallık olabilir. Şu anda Rusya ile savaşmak istemiyorum çünkü Rusya'nın bir müttefiki var ve o müttefik hemen bizim burnumuzun dibinde, Fransa devleti. O yüzden Rusya'ya savaş açmak demek Fransa'ya da savaş açmak demek. Fakat Birleşik Krallığın bizim yanımızda yöremizde bir müttefiki ya da vasalı bulunmuyor. O yüzden bir dahaki bölümde Birleşik Krallığa savaş açmam olası dostlar. Dilerseniz bu videoyu yavaştan burada bitirelim. Güzel bir video oldu ve güzel bir seri olacak gibi görünüyor. İzleyen herkese teşekkür ediyorum. Açıklamadaki linklerden Discord sunucumuza katılabilir, bizleri Twitter'dan takip edebilir ve kanala katılarak bizlere destek olabilirsiniz. Dostlar şimdilik benden bu kadar. Hepinize iyi günler, iyi oyunlar. Bay bay.